Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size varsayılan web tarayıcınızı nasıl Chrome yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım size. Bunun için ilk başta başlat menümüzü tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra açılan kısımda ayarlar kısmını tıklıyoruz. Sonra açılan sayfada arkadaşlar bakın burada sol tarafta uygulamalar denilen bir kısım var. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra açılan sayfada varsayılan uygulamalar diye bir kısım var. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar bu açılan sayfada Chrome'u buluyoruz. Google Chrome burada gördüğünüz gibi. Buraya bir kere tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bu açılan sayfada her yerde Microsoft Edge programı var. Niye bu var? Çünkü şu anda benim varsayılan tarayıcım Microsoft Edge programı tarayıcısı arkadaşlar. Şimdi sırayla bu Microsoft Edge yazan satırların hepsini Google Chrome yapmamız gerekiyor. Şimdi baştan başlayarak bunların hepsini Chrome yapalım. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bu açılan sayfada Chrome'u seçip tamam diyoruz. Sonra ikinci tıklıyoruz. Chrome'u seçiyoruz, tamam diyoruz. Sonra bir alta iniyoruz. Buradan Chrome'u seçiyoruz, tamam diyoruz. Sonra bir altındaki kısmı seçiyoruz, tıklıyoruz. Sonra Chrome'u seçiyoruz, sonra tamam diyoruz. Sonra bir alta geçiyoruz, tıklıyoruz. Buradan Chrome'u seçiyoruz, tamam diyoruz. Burada Edge yazmadığı için tıklamıyoruz arkadaşlar. Bakın burada da Edge var. Burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra Chrome'u seçiyoruz. Sonra tamam diyoruz. Sonra bir alta geldik. Tekrar tıklıyoruz. Chrome'u seçiyoruz. Tamam diyoruz. Sonra bir alta geldik. Buradan tekrar Chrome'u seçiyoruz ve tamam diyoruz. Sonra bir alta geldik. Chrome'u seçiyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Edge yazan her yeri Chrome yaptım şu anda. Bakın altlarda yok zaten. Bunları yapmaya gerek yok. Ondan sonra arkadaşlar burada diyor Google Chrome'u varsayılan tarayıcınızı yapın. Varsayılan olarak ayarla diyoruz. Şu anda ayarlandı arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Siz de dediğim bu yöntemi kullanarak Windows 11'de varsayılan tarayıcınızı Google Chrome yapabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.